Sevgili gençler, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan-ı Şerif'in böyle anlamlı bir iftar sofrasında sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade ediyor. Hepinizi muhabbetle selamlıyor. Her birinizin gözlerinden öpüyorum.
Akşamlar, hayırlı Ramazanlar Sayın Cumhurbaşkanım. Ee, ben Eda Nur Balcı, yirmi yaşındayım. Amasya Üniversitesi Çocuk Gelişim birinci sınıf öğrencisiyim. Öncelikle baba ocağınız Rize'den kucak dolu sevgiler, selamlar iletiyorum. Ee, aynı zamanda ailemin de size çok selamları var. Heyecanla bugünü bekledik. Ee, unutmayacağımız bir an yaşıyoruz.
Ama çok fazla heyecanlanıyorsun.
<laughs> Evet.
Eda Nur, Rize'nin neresindensin?
Gündoğdu Veliköy'ündenim.
Ha, Veliköy'den.
Kusura bakmayın.
Veliköy'de çok yakınlarım var. Ama biliyor musun Veliköy'ü?
Evet, tabii ki. Şu an köyümdeyim.
Maşallah. Evet. Orada kopuzları falan da tanır mısın?
Tabii ki annem Kopuzlardan.
<laughs> O zaman annene özellikle <laughs> selam söyle. <laughs> Benim iş hayatımda ilk patronum kopuzlardandı.
Onu... <laughs>
Allah rahmet etsin. Mustafa Kopuz abi.
Onun da çok selam var sizlere.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Buyur bakalım Eda Nur.
Benim sorum şu şekilde Cumhurbaşkanım. Ee, salgının yaratmış olduğu ülkemizde ve dünyamızda bazı tahribatlar var. Ee, siz büyüklerimiz olsun hep destek oldunuz. Allah razı olsun sizden. Ee, devletimizin yaptığı destek paketlerin yanında e, gençler olarak bizlerin destek olabileceği bir sorumluluğumuz var mıdır?
Şimdi sevgili Eda Nur, her şeyden önce sormuş olduğun sorunun içeriği itibariyle gerçekten tüm gençliğimizi yakından ilgilendiren, bana göre üç tane önemli boyutu var. Birincisi, kurallara riayet ederek salgının bir an önce tehdit olmaktan çıkmasına özellikle gençlerimizin yardımcı olması, destek vermeleridir. İkincisi, yalan ve yanlış haberlerle milletimizin moralini bozmak isteyenlere fırsat tanımamalarıdır. Biliyorsunuz ciddi manada dezenformasyon yapılıyor ve bu kadar önemli yatırımlar olmasına rağmen bu yalan yanlış haberlerle halkımız aldatılıyor.
Üçüncüsü ise şartlar ne olursa olsun kendilerini geliştirmeye, okumaya, tefekküre, geleceğe hazırlanmaya devam etmeleridir. Unutmayınız, sizler bu ülkenin iki bin elli üç vizyonunu hayata geçirecek kuşaklarısınız. Sizlerden sadece ilim sahibi olmanızı değil, bunun yanında irfan sahibi olmanızı, bunun yanında hikmet sahibi olmanızı da istiyorum. Yani ilim, irfan ve hikmet.
Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar Sayın Cumhurbaşkanım. Umut Kelepircioğlu, on sekiz yaşındayım. Ankara Kızılcahamamlıyım. Adalet Nizamoğlu Anadolu Lisesi'nde on ikinci sınıf öğrencisiyim. Sayın Cumhurbaşkanım, yaptığınız sayısızca icraat ve eserler arasında yer alan Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'ni Ankara'mıza ve milletimize kattığınız için sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Ankara Liseli gençler olarak aktif olarak kullanıyoruz. Gerek sosyokültürel alanda bizlere çok şey katan bu eseriniz için ben sizlere huzurunuzda bir kez daha teşekkür etmek isterim. Geçtiğimiz haftalarda üniversiteli gençlerle buluştuğunuz gibi bizler de en yakın zamanda Ankara Liseli kardeşlerimizle beraber sizlerin misafiri olmak isteriz inşallah. Sayın Cumhurbaşkanım, izninizle soruma geçmek isterim.
Buyurun.
Biz gençler olarak pandemi sebebiyle okullarımızdan, arkadaşlarımızdan ve öğretmenlerimizden uzak kaldık. Ve dolayısıyla okullarımızı çok özledik. Acaba gerekli hijyen koşulları sağlandıktan sonra okullarımız açılacak mı? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.
Sevgili Umut, inşallah on yedi Mayıs itibariyle başlayacak yeni normalleşme takvimimizi önümüzdeki günlerde açıklayacağız. İlk kabine toplantımızın en önemli gündem maddelerinden bir tanesi de zaten bu olacak. Bu takvimde okulların açılışıyla ilgili süreçte yer alacak. Salgının şüphesiz ki inişli çıkışlı seyri bu tür konularda çok önceden kesin tarihler vermemize mani oluyor. Bakınız şu anda ciddi manada vefat sayısında düşüş var. Tabii bu aldığımız tedbirlerin netice vermeye başladığını gösteriyor. Vaka sayılarında çok ciddi düşüş var. Bu da netice almaya başladığımızı gösteriyor. Fakat gerektiğinde şartları zorlama pahasına sizleri okulunuzla buluşturmak için her türlü gayreti gösterdiğimizden emin olabilirsiniz.
Sizin yakınınızda olan eş ve dost akrabalarınız sizin için tam bir Kasımpaşalı ifadesini kullanıyor. Sizce sizi Kasımpaşalı yapan en belirgin özellikleriniz nelerdir? Teşekkür ediyorum.
Şimdi bu akşam tabii bir Diyarbakırlıyla böyle karşı karşıya gelmek beni ayrıca mutlu kıldı. Öyle güzel bir tevafuk oldu ki yarın akşam burada ben Diyarbakır anneleriyle birlikte inşallah iftar yap- şey iftar yapacağım.
İnşallah, inşallah efendim.
Şimdi tabii Mert'le bu akşam böyle bir hasbihal, yarın akşam da Diyarbakır anneleriyle burada iftar yapmak hakikaten bir farklılık.
Evet,
Ayrı bir mutluluk bizim için. Şimdi Mert, öncelikle Kasımpaşa İstanbul'un en renkli insan çeşitliliğine, buna bağlı olarak da en zengin kültüre sahip semtlerinden biridir. Böyle bir semtte doğup büyümüş olmayı kendim için adeta bir lütuf olarak görüyorum.
evet başkanım.
Her ne kadar birileri Kasımpaşalı deyimini kabadayılıkla örtüştürmeye çalışsa da bana göre Kasımpaşalılığın en önemli özelliği işte bu insan ve kültür zenginliğidir. Siyasette, belediye başkanlığında, başbakanlıkta ve cumhurbaşkanlığında böyle zenginlik içinde yetişmiş olmamın çok büyük faydalarını gördüm. En azından o aldığım kültür bana baş eğdirmedi. Hiçbir zaman namertlerin karşısında baş eğmedim. Mert olmaktan asla taviz vermedim. İşte o Kasımpaşa'nın bana vermiş olduğu o kültürün bir gereğidir. Ve hep dik durduk, dikleşmedik. İşte onu oradan aldım. Bundan dolayı da Kasımpaşa'nın bütün o geçmişteki büyüklerime, benim de çocukluğumu geçirdiğim oradaki hakikaten irfan, idrak sahibi büyüklerime çok çok teşekkür ediyorum. Ölenlere de Allah'tan rahmet diliyorum.